Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Ömür Kaymaz. Bugün Shadow Fight ikinin yirminci bölümüyle ve yeni bölümle karşınızdayım. Bu bölümde ne yapacağız diye sorarsanız, bu bölümde on beşinci seviyeye geçeceğiz büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. Bu Vulcan. Ee, bu imkansız, önceki bölümde dönmüştük. Daha gelmedi. Bugün gelecek önceki bölüm. Şu anki oynadığımda şey, cumartesi gün, aman cumartesi gün. Ee, Salı günü gelecek bu videoyu izliyorsunuz. Şirret. Lan şirret, sen şirretsen biz de aşiretiz aslanım. Kimsin sen lan? Abo, güzel burada. Bir dakika. Sen bir dur. Şu sesi bir kapat. Bir tane vuralım şöyle. Ya aşırı fazla ses geliyor. Yani benim sesimi duyamazsınız. Sonra sorun olur. Güzel oldu. Bu olmadı. Bu iyi oldu. Ay. Ben oraya bir editlerim var ya. Oradan güzel edit çıkartırım ben. Short videosu. O sahne bir otuz, tamam. Ben oraya ayarlayacağım. Güzel vurduk. Biz buna niye bu kadar az hasar verebiliyoruz acaba? Güzel vurduk. Arkadaşlar videolarımızı izliyor musunuz? İzlemiyorsanız yani ee, en son attığım ankete göre P U B G Mobile videosunun daha çok gelsin, yoksa Car Parking iki multiplayer mi? Ya da P U B G Mobile'de yeni bir seri başlayalım mı? Ya da oynamamızı istediğiniz bir oyun var mı? Ya da farklı videolar çekelim mi? Ona göre söyleyin, çekesin istediğiniz yapayım ben. Arkadaşlar bu arada kırk kırk aboneye ulaşmışız. Teşekkür ederim. Yani güzel bir şey bu. Her destek çıkan herkese teşekkür ederim.
Ah be, dövüldük şirrete. Ya şirrete nasıl dövülüyoruz? O zaman güçlenelim. Hemen şuradan gidelim. Şunları almış mıyız bakayım bir. Şunu güçlendirelim. Bunu güçlendirelim. Hemen şöyle alalım geri. on dördüncü seviyeyiz. Bugün on beşinci seviye olmaya çalışacağız. İnşallah olacağız on beşinci seviye. Şu şirreti bir geçelim hızlıca. Ondan sonra devam edelim. Güzel. Bu şirret çok sinir ediyor beni. Evet, dövdük. Bu sefer güçlüyüz çünkü. Elmasları verdik, hemen güçlendik. Üf. <laughs> Arkadaşlar gördünüz. İkinci round şirret kazandı. Üçüncü rounda bakacağız. İnşallah döveceğiz. Hadi lan. Güzel. Güzel. Şunu da vurdum mu güzel. Bitti. Şirreti agresif stilde dövdük. Güzel bir şey bu. Paramızı alalım hemen. Evet, imkansız. Meydan okuma ha. Meydan okumada ilerleyeceğiz biz artık. Bugün meydan okumada bir beşe kadar gelelim ya.
Evet. Hemen geldik. He, zırh yok. İyi tamam, daha koy. Kellesini alacağım şimdi bunu bak. Oho hocam. Bak yukarıda o. <laughs> Tam kafatasını. Bu da olur. Şu da olur. Şu da olur. Şu da olur. Tekmeyle bitirelim bunu. İyi, kolay bunlar ya. Normal bizim için. Gördünüz mü? Fake. Evet. Şöyle göstereyim. Vur, vur. Takipçilerin gücü gelsin burada. Takipçiler. Evet, takipçiler havada vurdu, havada. kırk iki tane takipçimiz var, güzeldi. Teşekkür ederim bu şeyden dolayı. Bak biz nerede oynayacağız? Şurada ne savaşmak için korumaları öldür. Korumalar. Evet. Hayır, sen kuşa zarar verdin. Aşkıma yaptığının bedelini ödeyeceksin. Biliyor musunuz? İmkansız şey dilerseniz ne olur? Şimdi bunu deneyeceğiz. Ben size söyleyeyim ne olacağını hemen. Arkadaşlar Rehine ile savaş başladı. Ben yanlışlıkla telefonu kapattım. Telefonu açtım hemen. Elimdeydi. Vur. Öldük. Ölmüşten beter olduk. Şimdi öldük ama. Selamımızı okuyacak şimdi. Öldük. Bir tane daha vurdu. Bir tane daha vurdu. Vur. Vur. Öldük. Evet. Rhino bizim içimizden geçme vakti gelmiş.
<laughs> En azından perfect olmadı yani. İmkansız, imkansız, imkansız. Nereye gideceğiz? Aha. Lan mal. Arkadaşlar yanlışlıkla dokundum. Tur şeye girecektim. Neydi ismi? Hmm. Hayatta kalmaya girecektim. Bilerek yapmadım bunu. Güm. Güm güm. Güm. Pat. Çat. <laughs> Anlık gelen pişmanlık hissi. Güm. Evet, ölüyoruz. Tekrar ölüyoruz. Biz bunu bu gidişle yenemeyiz zaten. Evet. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.